Senin yaptığın vatana ihanettir.
Ha söyle. Buradan buraya geliyorsun.
İnsanları kışkırtırsanız hainsiniz kardeş.
İnsanları burada köpek gibi çalıştırmaya alışmışsınız.
Bırak bırak bunu söz.
Bir dahaki gelişinizde otuz olsun. Bir dahaki gelişinizde elli olsun. Asıl vatan hainliği sizin yaptığınız. Puh. Ülkenin gidişatından memnun musunuz? Nasıl gidiyor? Gündeminizde neler var?
Gündemimiz bayağı normal. Millet alışveriş nasıl yapıyor ona bakacaksın.
Nasıl yapıyor abi?
Nasıl yapıyor? Bayağı çatır çatır alışveriş yapıyor millet. Ben bugün akşam da Eminönü'nde gezdim. Hiç şey yapan yok yani. Sıkıntı yok yani.
Kimsede sıkıntı yok.
Hiçbir sıkıntı yok. Ha şimdi şöyle bir şey var.
Bazı vatandaşlar şikayet ediyor mesela.
Ya bu yalan, yalan onlar.
Geçinemiyoruz, yetmiyor diyor.
Ben de şikayetçiyim.
Niye şikayetçisin abi?
Nasıl şikayetçiyim? Fazla para veriyorlar.
Fazla veriyor.
Fazla veriyorlar.
Emekliye mi?
Emekliyim ben.
Emekliye. Ne kadara veriyorlar abi?
Emek.
yedi bin beş yüz mü?
Şu anda on beş bin lira.
on beş bin.
E, memur emeklisiyim.
Ha, memur emeklisin. Ha, anladım. Abi o zaman söyleyelim T C'mi ve vesaire verelim, iletelim. Kesinti yapsınlar. Devletimiz farklı.
Hayır niye kesinti? Bir sebep mi var kesinti için?
Abi fazla diyorsun ya.
Fazla, hayır sen diyorsun ki mesela.
Mesela Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağışlayalım.
İhtiyacı varsa bağışlarız yani. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacı var mı yani?
Veyahut da başka başka bir Diyanet'e bağışlayalım.
Hayır, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacı var mı?
Yok mu abi?
Yok tabii. Ben niye güne duruyorum ki ihtiyacı varsa?
Abi olur mu öyle şey ya?
Olur tabii, niye olmasın ki yani? Ol, hayır, olmayan ne var yani?
Abi lütfen. Bilmiyorum yani daha gelişsin.
Ya arkadaşım bak, bak savaş mı var?
Mehmetçiğimiz daha iyi şartlarda.
Yok. Sıkıntı nerede? Sıkıntı nerede? Bana onu göster.
Bilmiyorum abi, sen yorumla.
Ya bil, bilmiyorsun, bana onu sordun yani.
Sen yorumla abi.
Ben ben yorumluyorum işte. Sıkıntı.
Ay sen fazla geliyor dedin ya.
Ben sıkıntı yok diyorum.
Ya çocuk esirgemeye başlayalım.
Ha şimdi şöyle bir şey. Pahalılık var ama tıkanıklık yok. Ben trafiğe çıkıyorum. En düşük benim araba.
Ne senin araba abi?
Kia.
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 Kaç para abi?
Fiyatını boş ver. En düşük benim araba diyorum yani.
Şu anki değeri ne kadar?
Ne, beş yüzden yedi yüz elli arası.
üç sene önce ne kadardı abi?
Orayı karıştırma kardeşim. üç sene önce kadar.
Niye karıştırma abi?
Kardeşim bir sıfırlar attık, bir sıfır eklendi o kadar. Altı sıfır ek, bak altı sıfır atarken bir şey yoktu. Bir sıfır eklenince mi sorun oldu?
altı sıfır eklerken ama her şeyden altı sıfır eklendi. Şimdi bir sıfır ekleyince senin maaşa da bir sıfır eklendi mi? Sen, sen on beş alıyordun da bin beş yüz alıyordun, on beş mi alıyorsun?
Bak kardeşim. Bu şart bak bak. Ben e, doksan dokuz depreminde yardım gelmeseydi biz maaşımızı alamıyorduk. Ben kravatımı söktüm. sekiz sene merkeze ek işe gittim. Memurun ek iş yapması da yasaktır ama göz yumdular.
Şimdi devlet çatır çatır basıyor basıyor veriyor parayı memuruna.
E çünkü sen limon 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 satan limon satan sen öğretmen görüyor musun?
Ama o zaman para basmayı bilmiyorlar mıydı?
Nasıl para basmayı bilmiyorum ben.
Şimdi yeni yeni taze taze paraları sar, basıp basıp veriyorlar.
Kardeşim şu anda bak bak. Senin para basıp basmaman beni ilgilendirmez. Ben ben önemli olan şu halka bakarım.
Nasıl ilgilenmiyor? Enflasyon seni etkilemiyor mu abi?
Nasıl etkilemiyor tabii.
Etkilemiyor.
Etkilemiyor tabii.
Enflasyon seni nasıl etkilemiyor?
Etkilemiyor kardeşim ya.
Abi etkiliyor işte, bak mesela diyorsun ki üç sene önceki araba fiyatıyla şimdiki aynı mı?
Sen bak bak kardeşim oturursan bak bak şimdi şöyle bir şey var. Sen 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 oturursan orada otuz bin liraya da karnını doyurursun, yüz otuz bin liraya da karnını doyurursun.
Enflasyon nasıl etkilemiyor?
Bilmiyor musun? Bir sokak fark ediyor, bir sokak. Ma, ma, denizin karşısına oturayım ben. Oh güzel.
Ama işte bak benim bahsettiğim şu. Ö- önceden uygunken fiyata herkes gidebiliyorken.
Kardeşim bak. Bak kardeşim sen, sen şimdi dur bir dakika. Sen, sen nerede çalışıyorsun?
Onu soruyorum.
Dur bir dakika. Sen nerede çalışıyorsun?
Ben YouTube'da çalışıyorum.
E, kaç para gelirin var?
YouTube'a içerik üretiyorum. Abi çok değişiyor bizimki izlenmeye göre.
Bak, bak şimdi şöyle bir şey var. otuz lira kazanıp da elli lira harcarsan olmaz.
Ya illa ki olmaz.
Olmaz. Sen şimdi ayağını yorganına göre uzatmıyorsun. Ben şimdi emekli olmuşum. Adama soruyorsunuz mesela aynı benim gibi. E, emekli oldum hacım. Emekli olana kadar neredeydin? Hiç mi yatırım yapmadın?
Üç kuruşun varsa iki kuruşunu kenara koy.
Boş yaşıyorlar ondan sonra.
Boş, ha, ha, aynen öyle. Ağlıyorlar.
Şikayet şikayet.
Abi, abi boş ver abi, gurbetçi
Ha, öyle yok.
Anaya isyan,
herhalde.
Gurbetçi değil yani, hiç gurbet
babaya isyan.
Belli belli belli.
değil yani.
Sen gurbetçi misin abi?
E, gurbet, ya
Gurbetçiyim ben.
Bak gözünden anlarım ben gurbetçiyi.
gurbet, hayır, gurbetçi olsa ne olacak, yerli olsa ne olacak?
Ya onlara rahat, onlara, onların, onların,
Yani. Ya,
Çalışıyorum gurbette.
onların ipimle kuşağım, anladın mı?
kardeşim bak kardeşim bak kardeşim.
Ha söyle abi.
altı yaşından beri çalışıyorum. Fırında başladım.
Hadi bize kolay gelsin. Nerede çalışıyorsun abi?
Gurbette.
Tam kaç kaç saat çalışıyorsun totalde?
on saat, on iki saat oluyor.
on saat, on iki saat.
Ha.
Burada vatandaş ne kadar çalışıyor?
Kamerayı çek hacı. Nasıl?
Abi bak, hem röportaja girip adamı buradan gönderdin, hem diyor ki beni çekme.
Yo ama öyle. Yo hacı sizin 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 dur dur senin senin yaptığın vatana ihanetliktir.
Şimdi sen söyle bana. Ha söyle. Senin yaptığın vatan haini benim yaptığım mı?
Senin siz, sizin yaptığınız.
Neden?
Çünkü insanları kışkırtıyorsunuz.
Kışkırmasın abi insan.
Her tarafta her tarafta paşa her tarafta aynı.
Biz size insan gibi konuşun diye mikrofonu uzatıyoruz.
Bak bizim orada bile marketlerin yarısı boş.
Vatana, sen bana vatan haini diyemezsin öncelikle.
Vallahi söylerim. Siz böyle insanları kışkırtırsanız hainsiniz kardeş.
Sen oradan buraya geliyorsun. İnsanları burada köpek gibi çalıştırmaya alışmışsınız.
Bırak bırak bunu sözler boş sözler bırak.
İnsanlar size burada çalışsın istiyorsunuz. Bir dahaki gelişinizde otuz olsun. Bir dahaki gelişinizde elli olsun. Asıl vatan hainliği sizin yaptığınız. Puh.
Kara köpek seni.
Ülkenin gidişatını nasıl değerlendiriyorsun?
İyi değil.
Neden iyi değil abi?
İyi değil. <laughs> İşte iyi değil.
Neye bağlı olarak iyi değil yani?
Fiyatlar çok yüksek.
Ha, pahalılıktan, pahalılıktan yani.
Geçim evet. Geçim sıkıntısı var. Kiralar yüksek. İyi değil yani. Gidişat iyi değil.
Enflasyon sebebi nedir abi bu enflasyonun? Bu kadar yüksek olması.
Vallahi onu bilemiyorum. Onu bilemeyeceğim.
Emekli misiniz?
Yok.
Emekli değilsiniz.
Yok, çalışıyor.
Çalışansınız.
Evet.
Abi asgari ücret şimdi konuşuluyor. Bir on gün sonra falan belli olacak. Tam kesinleşecek artık. Veya bir hafta sonra. Sen ne bekliyorsun mesela?
Doğrudur. yirmi gibi bekliyorum.
Kaç?
yirmi gibi.
yirmi iki mi?
Eğer e, yirmi yirmi.
yirmi. on bir bin dört yüzden yirmi.
Evet, eğer evet, eğer eğer millet biraz rahatlatmak istiyorsalar yirmidir.
Üf. Dur abi tutayım ben seni, uçma fazla dur.
Yok yok, uçmuyorum.
<laughs> yirmi bin ne oldu abi? Nasıl yapacak abi?
yirmi yapmıyorsa abi ekmek kaç para olacak?
Abi ekmek kaç para olacak o zaman? Dolmuş kaç para olacak o zaman?
Çıra kaç para abi?
He?
Çıra kaç para?
Ne? Kira.
Çıra kaç para? Evet.
Kira abi bilmiyorum, sekiz sekiz dokuz var herhalde.
on beşten aşağı ne dokuzu? on beşten aşağı çıra yok. E yirmi vermezsen vatandaş ne yapar? Nasıl geçinecek?
Peki abi yirmi olursa peki ekmek kaç para olacak? Benzin kaç para olacak?
Abi onu da onlar düşünecekler yani.
Kira yine artmayacak mı?
<laughs> Artacak, onu da onlar düşünecekler.
Ev sahibi diyecek ki gel bakayım buraya diyecek. Almışsın sen maaşı, gel bakayım buraya diyecek. <laughs> Meyve sebze nasıl fiyatlar? Size kiraları sorayım mesela nasıl?
Valla güzel kardeşim. Hepsi güzel ama biz güzel değiliz.
Neden değiliz abi?
Neden? Çünkü yani biri başka, biri başka. Mesele nedir biliyor musun? Önüne bakmak, direkt bakmak. Biz şimdi önümüzü görmeye gayret ediyoruz. Gerisi boş. Şimdi bak burada orada bir ayrı bir konuşma var, burada ayrı bir konuşma var. Biz ne diyoruz biliyor musun? Geçinmeye çalışıyoruz. İdare ediyoruz. Vatanımız sağ olsun, milletimiz sağ olsun. İşimize bakalım. Çünkü düşman ararsa düşman çok. Anladın mı? Başka bir şey söylemiyorum.
Peki daha önceden yok muydu bu düşmanlar? Şimdi niye etkililer?
Hep vardı. Yavaş yavaş daha da ilerlediler. Çünkü neden biliyor musun? Gözünü açmaya başladığında düşmanlar da bağırıyor. Çünkü kendi kalelerini kaybediyorlar. Anlatabildim mi? İşte o.
O yüzden diyorsun.
E o yüzden başka bir şey ne olur?
E peki reis duramıyor mu karşısında bu hainlerin?
Şimdiye kadar reis durabilir ama birlik olması lazım.
Dış, dış mihrakların.
Şimdi burada bir bakıyorsun kaç kişiye fikri soruyorsun, aynısını konuşmuyor.
Tabii.
E, mesele nedir? Demokrasi var. İşte devam ediyoruz. Özgürce demokrasi yaşıyoruz. Başka bir şey yok.
Demokrasi yüzünden yani bu, bu şekilde.
Hayır, demokrasi yüzünden değil. Demokrasiyi gerçek yaşamaya gayret ediyoruz. Yoksa demokrasi meselesi yok.
Gerçek demokraside yaşamıyor.
Var. Var demokrasi ama sana göre iyi, bana göre kötü diyorum. Anlatabildim mi?
Peki insanca yaşamak mümkün mü mesela şu anki?
İnsanca yaşamak için, insanca yaşamak için herkes önündeki taşları dökmesi lazım. Adam diyor ki ben şuyum, o diyor öyle değil. Bu vatan bizim, hepimiz ona gayret edeceğiz. Ne yapacağız? Gerçekleri bu arayıp bulacağız. Yani şaşırmayacağız. Çünkü şaşkınlık içerisindeyiz. Bir insan şurada meyve vermeyen ağacı taşlar mı? Taşlamaz. Niye? Oradan yiyemez bir şey. Yemek için ne yapıyor? Bakıyor ki ha bak kurt bile öyle yapıyor ya. Kurt her ağacı yemez. Parkeye girer, üstündeki zarını yemez. Anlatabildim mi? Maalesef kurtlar şimdi hepimizi yedi. Şimdi biraz daha kaldı. Şimdi gençliği de yediğimiz zaman zaten bitti iş. Ben yetmiş yaşındayım. Bu memlekette yetmiş seneden beri bu memleketi bitirmek için uğraşıyorlar. Osmanlı'dan bu yana gelen en son padişahtan sonra Atatürk Cumhuriyeti kurdu. Şimdi gayret ediyor tamamen bitirmeye. Anlatabildim mi? Olay bu.
Şimdi niye bu kadar etkililer peki?
Etkililer çünkü neden? Sen zayıflık yapıyorsun. kırk parçaya bölmeye çalışıyor.
Olur mu abi, iktidarımız zayıf değil ya.
İktidarla bir alakası yok. İktidar muhalefet bilmesi lazım. Herkes ayrı telden çalıyor. Mesele o.
Anladım abi.
Görüşmek üzere.
Birlik beraberlik diyorsun.
Evet, birlik beraberlik olursa bu memleketi kimse yıkamaz.
Evet. Hiç kimse yıkamaz.
Mesele olan o. Yani birlik beraberlikten uzaklaştık mı her şeyi yaşarsın.
Ya geçimleri ne yaparsan yap. İstersen yirmi bin lira versin yine ağlar. Yani doyumsuz, açgözlü olmanın bedelleri bunlar. Yani şimdi çalışan emekli diyor ki maaş vermiyor, vermiyor. Ya ihtiyacı olan alsın bunu. Şimdi ben çalışıyorum mesela, kendi işim var. Şimdi ben niye versin? Vermesin bana kardeşim. İhtiyacı olan birine versin bunu. Ama ille, e, ne yapıyor? Adam e, seksen üç milyar aylık geliri var. Dairelerini torun üstüne yatıyor. İşsizlik maaşını alabilmesi için. Hani e, nedir o? E, kimsesizlere maaş veriyor ya, iki bin lira, üç bin lira. Onu alabilme. Yani yetim maaşı mı nedir işte?
Yetim maaşı.
Yani böyle bir zihniyete sahip bir toplumuz yani. Yani, yani nerede?
Peki bu zihniyete bu şekilde vatandaşı kim alıştırdı abi?
E, kim alıştı? Kendi, kendi kendi yani kim alıştı?
Nasıl yani?
Yani kim alıştı?
Hükümet sürekli insanları niye böyle mamalıyor abi sürekli?
Ya hükümet mama diyor, diyor ki de, e, vatandaşın mağdur olmasın. Belli bir kaynaklar yapayım ama ya ya
Peki önceden vatandaş mağdur mu oluyordu? Vatandaş kendi kazanıyordu, kendi yiyordu. Kendi yanında da kavruluyordu herkes.
ya, ya şimdi, e, şimdi e, oraya bakarsan o zaman iki, devlet bir te, şey de vermiyordu. İkramiye de vermiyordu. Onu da vermiyordu. Bir şey vermiyordu. E, yok yok.
Devlet vermiyor ki abi zaten ikramiyeyi.
Ya, e, emeklilerin bayram parası, şu parası falan var ya.
Hı? E tamam, ben de onu diyorum işte.
Onlar he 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 verdikçe tam verdikçe daha fazlasını istiyor.
Yani bunları hep hükümet alıştırdı yani. Yani hem hükümet alıştırdı hem de diyorlar ki işte insanlar yatarak para kazanmaya alıştı.
Daha ya, ya, ya tembellik has safhada canım. Mesela ya gençler de çalışmak istemiyor, iş beğenmiyor yani.
E işte böyle para verirsen sonucu bu olur.
Şimdi mesela ben iş yerinde adam bulamıyor, çalışacak adam bulamıyor. E, on beş kişili şu anda üç kişi tuttum, iki sonra hani çalıştıramıyorsun yani.
Ne kadar maaş veriyorsun?
Ya bugün e, nereden e, maliyeti yirmi beş milyar buluyor yani sigortası.
Sen ne kadar maaş veriyorsun o zaman?
E, on dokuz ile yirmi arası.
on dokuz yirmi bin lira. Ne iş yapacak abi?
yirmi, e, gümüş kaplama üzerine.
Gümüş kaplama. Ha, ustalık isteyen bir iş.
Kaplama, evet. Ya fazla değil tabii, az çok ister yani.
Bilecek abi, ben şimdi nereden gideyim de ben şimdi kamerayı versem sen bunu bile kullanamazsın.
Evet. Ya ya yetiştirip yetiştireceğim seni, iki hafta sonra diyorsun bu iş bana yaramadı. Yani e, iş, e, gençler iş beğenmiyor ama maaş da beğenmiyor. Yani ya kolay para kazansın.
İstiyorlar ki biz yatalım, devlet bize para ver.
Yok kolay para kazanalım. Yani
İzinli misiniz?
İzinli misin?
Yani kolay para kazanın. Yani o bütün sıkıntı o yani. Ama Allah yardımcısı olsun. Ama ne var beğenmiyoruz yani. Gerçekten işin gerçeği beğenmiyoruz yani. Yani çalışmayı da sevmiyoruz. Şu andaki genç nesil çalışmayı hiç sevmiyor zaten. Ama git bütün iş yerleri adam arıyor bak. E, bu paketleme bulamıyor.
Eyvallah.
O bu yani bütün sınıf bulamıyor yani. Ama suçlu başkalarının değil, biraz suçlu da e, toplum kendine bulması lazım.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum yorumlar için.
Rica ederim.